Fenerbahçe'deki performansıyla göz kamaştıran ve savunmanın sigortası haline bürünen Kim Min Jae, transferde Avrupa ekiplerinin radarına girdi. Ülkesi Kore basınına göre İngiltere Premier Lig'den üç kulüp Kim Min-jae'nin peşine düştü. Liverpool, Everton ve Tottenham'ın Güney Koreli savunmacıyı yakın takibe aldığı ifade edildi. Kim min jae bu şekilde performansını sürdürürse böyle mükemmel bir isim takımda fazla kalamayacak gibi. İyi düşünüldüğünde sezon sonu rekor bir bedel gelirse Kim min jae satılmalı mı? Böyle bir teklif geldiğinde oyuncunun durumu da göz önünde bulundurulmalı. Kafasının karışıp performansının düşmesi gibi bir sezon daha kaldığında düşük performans ile düşük bir teklifin gelebileceği göz önünde bulundurulduğunda sizce yönetim nasıl bir karar vermeli? Kim Min-jae'yi Fenerbahçe formasıyla izleyen Liverpool scoutları yirmi beş yaşındaki savunmacının performansından oldukça etkilendiği belirtildi. Öte yandan söz konusu haberde kadrosunda Heung-min Son'u bulunduran Tottenham'ın bir diğer Güney Koreli Kim Min-jae'ye imza attırmak istediğinin altı çizildi. İngiltere Premier Lig'de kümede kalma savaşı veren Everton'ın ligde kalmayı başarması durumunda transferde Kim min jae yarışına dahil olacağı bildirildi. Bu sezon kırk resmi maçta forma giyen yıldız savunmacı gösterdiği performansla taraftarların sevgilisi konumuna geldi. Kim Min-jae'nin Fenerbahçe ile sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona erecek.